Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün yine önümde sizler için iki farklı deste hazırladım. Birinci destemiz için sarı minik mumumuz. İkinci destemiz için de yeşil minik mumumuz. Sizler seçimi yapmaya çalışırken, odaklanırken ben de size bugünkü açılımın konusundan bahsedeceğim. Aklımızdaki kişi neden sessiz kalıyor? Neden bizimle iletişime geçmiyor, iletişim kurmuyor? Aslında bize söylemek isteyip de söyleyemedikleri şeyler neler bu sessizliğinin ardında, bunlara bakacağız. Bütün ilişki tiplerine, formlarına uygundur. Lütfen bunun kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Kesin sonuçlar almak adına bireysel bakım yapılmalıdır. Videonun açıklamalar kısmında iletişim adreslerim mevcut. Benden bireysel bakım almak isterseniz eğer orada bulabilirsiniz. Instagram sayfamın da adresi açıklamalar kısmında mevcut. Orada da her gün burçlara göre bizi neler bekliyor temaları ve almanız gereken melek mesajları, olumlama çalışmaları gibi güzel yararlı içerikler paylaşıyorum. Göz atmak isterseniz oraya da beklerim. Evet, eğer sizler seçimlerinizi yaptıysanız biz birinci destenin yorumuyla okumaya başlayalım. Merhaba sevgili birinci deste. Evet, aklınızdaki kişi neden sessiz? Neden sizinle iletişim kurmuyor ya da kopuk, gelgitli, bir gün yazıyor, bir gün yazmıyor, böyle dengesiz davranışlarda bulunuyor ya da soğuk davranıyorsa ya da bir türlü ilişkiniz daha ilişki formuna dönmediyse, bir türlü adını koyamıyorsanız gibi gibi kendi hikayenize göre söyleyeceklerimi burada ilişki tipinize göre uyumlayabilirsiniz. Öncelikle size karşı enerjisi nedir diye sorduğum zaman bahçe ve kapı kartını verdi bana enerji kartlarım. Yani şöyle, şu anda kendisi pasif bir bekleme enerjisinde, sizi uzaktan uzağa gözetliyor diyebilirim. Bakın, eğer hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsa ya da soğuk davranıyorsa, gelgitli bir iletişim kuruyorsa bunun sebebi aslında sizi düşünmediği ya da sizi istemediği için değil. Hayır. Bakın, bir gözü hep sizin üzerinizde. Sizi sosyal medyadan gizli gizli stalkluyor bile olabilir. Hep sizi gözetliyor, bakıyor fakat bir türlü adım atmıyor. Tam olarak enerjisi de şu anda başlığımıza uygun şekilde geldi. Neden sessizsin dedik. Enerjisi ne diye baktığımızda pasif, bekleyen ama gözetleyen bir enerji de çıktı. Siz onun için bir cennet bahçesisiniz. Kendisi bunun farkında. Bakın boynunda kartı şöyle göstereyim. Bir anahtar var burada. Burada da kilitli bir kapı var. Aslında bu kapıları açıp bu bahçeye ulaşacak anahtar kişinin kendi elinde, kendi boynunda asılı duruyor. Yani yapması gereken tek şey o anahtarı oradan açıp kapıyı aralayıp bu cennet bahçesine ulaşmak. Yani yapacağı tek şey bir adım atmak. O da bunu biliyor. İstese bu adımı atabileceğini ve bu güzelliklere kavuşabileceğini de biliyor. Ama şu anda kendisini pasif, gözetleyen bir evrede, enerjide bırakmak istiyor. Peki bunun sebebi ne? Madem Uzaktan gözetliyor hala, bir aklının bir köşesi sizdeyken neden o zaman böyle sessiz kalmayı seçiyor? İşte tam olarak açılımımızda da bunlara bakacağız. Bakın ilk önce zaten direkt ay kartını verdi bana. Yani bu ilişkiye, size ya da kendine dair bir takım korkuları var. Kendi bilinçaltının sanrılarında, yani bazı şeyleri yanlış algıladığı için ilişkiye dayalı korkular var. Bunlar neden olmuş olabilir? Kötü bir deneyim yaşamıştır öncesinde ve zihninde bütün ilişkiler kötüdür, İlişkiler zarar verir gibi yanlış bir algı ve bir blokaj oluşturmuş olabilir. O yüzden önüne gelen bütün ilişkilere daha böyle frene basarak yaklaşıyordur korkularından dolayı. Ya da kendine güvenemiyordur. Belki sürekli yalan söyleyen bir tip ya da sadık olmayı beceremeyen bir tip ya da ilişki yürütmeyi beceremeyen bir kişi. Ben bu sorumluluğu alabilecek miyim ya da belki rahatına düşkün. İşte bu tarz korkulardan ve zihninin onu sürüklediği yanlış algılar yüzünden şu anda sessiz kaldığını görüyorum. Fakat bakın duyguları var mı? Kesinlikle var. Kupa ası gelmiş. Kupalar duygularımızı temsil eder. Aynı zamanda su grubunun kartıdır. Video sonunda burç gruplarını belirteceğim. Fakat şu anda gözüme çarptığı için söylemek istedim. Yengeç, balık ya da akrep burcu olabilir siz ya da aklınızdaki kişi. Size karşı kesinlikle çok güzel duyguları var. Bu sessizliği duyguları olmadığı anlamına gelmiyor. Fakat ben burada gözüme çarpan bir kara kedi var. Sizin aranıza üçüncü kişiler, kara kediler girmiş olabilir ve o bu yüzden şu anda sessiz kalıyor, bir adım atamıyor olabilir. Hayatında başka bir kişi olabilir. Belki boşanmak istediği bir evliliği var fakat bitiremiyor, boşanamıyor, ayrılmak istediği bir ilişkisi var, ayrılamıyor. Sürekli böyle buna yapışmış bırakmayan belki bir eşi var, bilemeyiz. Bu tip durumlar ya da aranıza giren aile bireyleri, faktörleri, akrabaları, annesi, babası gibi durumlar yüzünden bakın kendisi sessiz kalmak zorunda, insanların dolduruşuna geliyor olabilir. Sizin hakkınızda yalan yanlış şeyler söyleyip kendi de işte bu sanrılara kapılıp bilinçaltında bu yüzden korkular yaratıyor olabilir. Bakın size karşı bir hata yapmış olabilir ve bu hatadan dolayı da hani ben ne yüzle karşısına çıkıp da zaten bir şey söyleyebilirim ki, çok büyük bir hata işledim. Hani karşısına çıkacak yüzüm yok bu hatadan dolayı diye düşündüğü için de şu anda sessiz kalıyor olabilir. Ve kendisini bakın işe güce böyle meşguliyete vermiş düşünmemek için. Belki dışarıdan bakıldığında sizinle hiç ilgilenmiyormuş, kendi hayatında kendi işlerine koşturuyormuş, işte kendi arkadaş çevresiyle bir arada tamamen paraya, kariyere odaklanmış bir şekilde gözüküyor olabilirsiniz. Ama bu duyguları olmadığı anlamına gelmiyor. Burada kupası kartını direkt merkeze vermiş. Çünkü her ne kadar böyle aman duygular bir kenara, ben daha iş, güç, para işte vesaire bu tarz şeylerle ilgileniyorum gibi gözükse de aslında bu bir maskeleme diyebilirim.
Yani kafasını meşgul etmek için, belki de işte sessiz kalabilmek için kendi kendine oyalıyor diyebilirim. Belki size mesaj atmamak için kendisini işe güce kaptırıyor, aklından çıkartmaya çalışıyor. Bu da bir sessizliğine etken bir faktör olarak verdi kartlarım ve bakın yalan kartı geldi. Aranızda söylenmiş bir takım yalanlar olabilir. Ya siz ya aklınızdaki kişi birbirinize karşı bir takım gerçeği yansıtmayacak şekilde davranılmış, yalan konuşulmuş, yalan söylenilmiş, ihanet bile olmuş olabilir. Zaten hata kartını da bulduk, kara kedi kartını da bulduk. Yani bu aklınızdaki kişinin size gelmesine sebep ya büyük bir hata yaptı, size yalan söyledi ve karşınıza çıkmaya yüzü yok. Ya da bu araya giren üçüncü kişiler, bu kara kediler sizin hakkınızda yalan yanlış konuşarak onu hata yapmaya sürüklüyorlar ve onun da kafası karışıyor diyebilirim. Evet. Peki karşınıza çıksa size aslında neler söylemek isterdi? Söylemek isteyip de söyleyemedikleri neler? Şimdi bunlara bakmak istiyorum. Öncelikle sen gittikten sonra hayatımda hiçbir şey akmıyor. Her şey askıda bir şekilde kaldı ve ben böyle tepe taklak oldum. Hayatımın altıyla üstü yer değişti. Sen gidince her şey alt üst oldu benim hayatımda. Dışarıdan nasıl gözükürse gözüksün ben kendim tepe taklak oldum. Neden? Hemen yanına çünkü yıkılan kule vermiş. Bakın büyük bir yıkım, büyük bir bitiş, kaos, felaket ortamından bahseden bir kartımdır. Sen gittikten sonra benim hayatımda kasırgalar koptu. Yıkılan kule, yani büyük bir yıkım ben de yaşadım ve toparlanamıyorum. Bir bina tamamen yerle bir oldu benim hayatımda. Seni düşünmüyor değilim. Evet, ben de seni düşünüyorum. Hatta geceler boyu uykuya dalmadan önce sürekli aklıma geliyorsun. Belki uyku problemleri çekiyorum. Kafaya seni taktım. Evet, adım atmıyorum, sessiz kalıyorum ama bu seni düşünmediğim anlamına gelmiyor. Sen de benim aslında yattığım yerde böyle sürekli aklımdasın. Çünkü neden? Biliyorum ki sen benim için en doğru olan, en kutsal olan kadınsın. En sevgi dolu, en anaç, Azize gibi kutsal bir kadınsın benim gönlümde. Nasıl olur da ben seni düşünmeyeyim hal böyleyken? Tabii ki de düşünüyorum ama işte senin arkandan bir takım işler çevirdim. Biraz enerji vampirliği yaptım. Belki seni sömürdüm, senin enerjinden beslendim. Senin zamanını çaldım, senin ilgini, alakanı çaldım, vaktini çaldım, belki umutlarını çaldım, sana vaatlerde bulundum. Sürekli senden beslendim. Sen her ben kötü olduğumda benim moralimi yerine getirdin, beni iyileştirdin, beni düştüğüm yerden ayağa kaldırdın ve ben hep işte bunu senin enerjin sayesinde, senden çala çala, senden böyle seni eme eme enerjini Seni tükettim, seni bitirdim, arkandan böyle sinsilik yaptım ve seninle sürekli çatıştım. Sen hep orta yolu bulmaya çalıştın, benimle uzlaşmak istedin. Fakat ben hep bir şekilde kavga çıkaran, sorun çıkaran taraf oldum. Seninle hep zıtlaşmayı tercih ettim. Ama ne olursa olsun senin benim için en doğru, en kutsal kadın olduğunu ve sen gittikten sonra hayatımda nasıl bir yıkım olduğunu anladığım için bak sana geri dönmek istiyorum. Sana geri dönüş yapmam acaba mümkün mü? Diyor şu anda aklınızdaki kişi size ve devam ediyor. Bak sen gidince, sen beni terk edince ya da ben seni terk edince ben sefil düştüm, ben yoksul kaldım. Böyle karda, kışta, ayazda kaldım. Özgüvenimi kaybettim, değersizleştim. Benim için de bu ayrılık yani güllük gülistanlık geçmedi. Zaten yıkılan kulede de görmüştük burada. Onun için de büyük bir yıkım getirdiğini, fakat bunu sizden saklıyor. İyiymiş gibi kendisini işte işe güce vererek bunu, hayır ben iyiyim düşünmüyorum bunları diyerek reddettiğini zannediyor. Hani böyle halının altına süpürüyor diyebilirim. Enerjisi işte tam olarak bakın bu enerjide ne kadar perişan, ne kadar zaten siz de anlayabilirsiniz resme baktığınız zaman bu enerjiyi. Ve bakın gene üçüncü kişilerle alakalı durumlar da burada söz konusu. Evet, ben üçüncü kişilerin dolduruşuna geldim. Belki onlar senin hakkında iftira attılar, seni karaladılar, beni dolduruşa getirdiler. Fakat ben işte onların yalanlarına inandım, onlara kandım. Bunları da size açıklamak istermiş karşınıza çıksa. Bak biz üçüncü kişilerin kurbanı olduk demek istermiş sizin karşınıza çıksa şu anda. Bu ilişkide kurban biz olduk, üçüncü kişilerin kurbanı olduk. Belki aile bireylerim, aziz kartı, büyük erkek akrabalar ya da arkadaşlardan bahseder. Aynı zamanda daha böyle gelenekçi, geri kafalı, belki kültürel farklılıklarınız vardı, aileleriniz birbirinize uymuyordu. Bu tip durumlar da olmuş olabilir. Çünkü daha gelenekselci bir yapıdan bahseder Aziz kartı aynı zamanda. İşte birbirinize uymadığınızı söyleyip aile bireyleri tarafından yanlış hakkınızda dolduruşlar da olmuş olabilir. Ve her ne olduysa işte bunların kurbanı olduk. Bunlar bizi kurban etti. Aşkımızı, sevgimizi, bizi birbirimize böyle düşman etti. Belki şöyle kavgalı bir şekilde ayrıldınız. Belki hep tartışıyordunuz birbirinize, sert ve kırıcı sözlerde bulunuyor olabilirsiniz. İşte kendisi artık ben bu düşünce yapısından artık bir geçiş yaşıyorum. Benim fikirlerim, benim zihnimdeki düşüncelerim artık değişti. Ben böyle düşünmüyorum. Evet, sen bana belki zamanında anlatmaya çalıştın bu durumların bize zarar vereceğini, bak işte bizim aramızı bozmaya çalışıyorlar. Belki siz önceden bunu fark ettiniz ve bunu konuştunuz. O size inanmadı ama şu an işte o da fark etmiş bazı şeyleri ve diyor ki benim düşüncelerimde de şu anda artık Değişmeler yaşandı. Ben de eskisi gibi düşünmüyorum. Zaten geri dönmek istediğini de burada geri dönüş kartında bulduk. Ve neye dönüşmeye ihtiyacı var aklınızdaki kişinin? Ona sordum Osho dönüşüm kartlarından. <laughs> Direkt bakın başkalaşım dedi. Yani neye dönüşmesi lazım aklınızdaki kişinin bu durumun düzelmesi, değişmesi için? Yani dönüşmesi gereken konu nedir diye sorarak çektim. Yani direkt değişim dedi. Yani hani komple değişmesi gerekiyormuş. Hani belli başlı bir şey değil. Ve zaten burada bakın az önce ne dedim? Fikirlerim değişmeye başladı dedim az önce ve burada da bir başkalaşım söz konusu. Aklınızdaki kişi dönüşmeye ve değişmeye başlamış diyebilirim. Ve sizin için birinci deste bir melek rehberliği. Bakalım melekler ne diyor? Bağışlama fırsatı. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakma fırsatı getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz ve seni daha yakından bir huzur ve merhametin bulunduğu bir yere yükselteceğiz. Bağışlama fırsatı dedi. Bakın sizden af dileyecek bile olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü zaten şu anda da size karşı geri dönmek istiyor. Karşınızda olsa size sana geri dönmek istiyorum derdi. Ve sizin için bir tavsiye kartı istedim. Siz ne yapmalısınız? Size gelecek tavsiye nedir? Kartın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. Ölümsüz aşk kartı geldi. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi dedi sevgili birinci deste. Evet sevgili birinci deste, yorumunuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Video önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikinci deste. Evet, aklınızdaki kişi neden sessiz, neden sizinle iletişime geçmiyor? Belki kopuk bir iletişimdesiniz, bir geliyor bir gidiyor, size soğuk davranıyor. Bütün ilişki tiplerine göre, kendinize göre söyleyeceklerimi uyarlayabilirsiniz. Ve karşınıza çıksa eğer size neler söylemek isterdi? Bu sessizliğinin arkasında aslında neler saklıyor, içten içe neler düşünüyor? Bakalım karşınızda olsa size neler söyleyecek? Şimdi okumaya başlıyoruz. Evet, öncelikle size karşı aklınızdaki kişinin enerjisi nedir diye enerji kehanet kartlarımı sordum. 5. çakra baş melek Gabriel'i vermiş. Şöyle ki boğaz çakrası yani iletişimi temsil eder. Aklınızdaki kişi ya da ex partneriniz ya da mevcut ilişki içerisinde olduğunuz kişi şu anda sizinle hani neden sessiz diye bakıyoruz ya, aslında deli gibi iletişime geçmek, konuşmak için can atıyor şu anda enerji kartlarında. Çünkü iletişime geçmek istediği ve bakın boğazında yanan ışığı görebilirsiniz. Konuşmak, diyalog kurmak şu anda tamamen bu enerjide. Aklınızdaki kişi peki madem bu enerjidesin neden sessizsin? O zaman işte şimdi onun cevabına bakıyoruz.
Öncelikle kupa dörtlüsü gelmiş. Şöyle ki kupa dörtlüsünde bakın hayat, evren ona bir el sunuyor, bir fırsat uzatıyor ama kişi o kadar karamsar, o kadar içe kapanık ki hayatın ona uzattığı fırsatı, o yardım elini bir türlü kafasını çevirip de göremiyor, o fırsatı yakalayamıyor. Niye bunu anlatıyorum? Çünkü o fırsat bakın sizmişsiniz. İmparatoriçe geldi. Siz onun için gerçekten çok büyük bir fırsat, hayatın karşısına çıkardığı çok büyük şanslardan biriymişsiniz. Sizi imparatoriçe olarak görmüş ve bu fırsatı, bu şansı yakalayamamış, bu fırsatı tepmiş ve şu anda kendisinin de işte sizin aslında imparatoriçe olduğunuzun onun için ulan o benim zaten hayatımın fırsatıymış ya ben bunu nasıl kaçırdım diye şu anda yeni kafaya dank etmiş diyebilirim aklınızdaki kişinin. Bu şekilde çıktı şu anda sessizliğinin sebebi biraz da kendine de kızıyor olabilir aslında. Ya ben ne yapmışım? Yani bu onu biraz karamsarlığa ve içine kapanmaya, hani konuşmamaya itelemiş. İçine dönmüş. Hani biz de öyle bir şeye moralimiz bozulunca, karamsar olunca hani etrafımızdakilerle konuşmak çok istemeyiz. İçimize kapanırız. O da burada içine kapanık bir şekilde geldi. Bu yüzden iletişim kurmadı. Aynı zamanda bakın iki farklı desteden aynı deli kartı, deli ve joker kartı ikisi de aynı şeydir. Farklı isimlerde geçiyor olabilir değişik tarot destelerinde ama anlamları aynıdır. Joker kartı gelmiş yan yana. Burada bize vermek istediği büyük bir mesaj var demek ki. Neden sessiz? Kendisi hayatına sıfırdan başlamaya çalışıyor, yeni bir sayfa açmaya çalışıyor olabilir. Çünkü hani Joker her zaman böyle yeni başlangıçların kartıdır. Sıfırdan bir şeyleri başlatmak. Kahramanımız Joker sıfır noktasından bir maceraya çıkar. Birazcık böyle aklı uçarı bir insandır. Bir elinde ayna, bir elinde cımbız. Hani oh umurumda mı dünya? Biraz böyle havai, kafası, aklı böyle biraz uçuk. Deli işte burada görmüş olduğunuz gibi biraz daha böyle çocuksu bir yönü olan bir karakteri de temsil eder aynı zamanda. Kendisi işte biraz böyle uçarı kaçarı bir insansa şu an hani ya biraz önüme bakayım, biraz bakalım onsuz nasıl ilerliyor, bir de o yolu göreyim. Hani bu yeni yol benim için nasıl olacak? Hani onunla olan yolu gördüm, bir de onsuz hayat nasıl onu deneyimleyeyim. Birazcık daha sessiz kalayım bakalım. Hani onsuz harbiden seviyor muyum? Gerçekten o benim için doğru insan mı? Ya da kendi hatalarımı sorgulayayım. Ben gerçekten hata mı yaptım? Doğru mu yaptım? Bu kişi benim için doğru muydu? Yanlış mıydı?
Bunu anlayabilmem için öncelikle sıfırdan bir tazelenmeye, yeni bir başlangıca ihtiyacım var. O yüzden şu anda sessiz kalmayı tercih ediyorum dedi aklınızdaki kişi ve bakın zaten kendisi son derece yaptıklarından dolayı da pişman, pişmanlık kartını verdi. Sizi üzecek bir şey yapmış olmalı ki burada bana kartım pişmanlık dedi. Pişman fakat belki sizin karşınıza çıkacak yüzü yok. Yani ne söyleyecek eğer bir hatada bulunduysa, bu yüzden de sessiz kalıyor olabilir. Tamamen pasif bir bekleyişe almış kendini. Tılsım yedilisi kartımız gelmiş. Tılsım yedilisi kartı pasif bir karttır. Verilen emeklerin sonucunu bekler buradaki adam. Mahsullerin ürün vermesini bekler. Yapacağını yapmıştır ve artık ektiklerini biçme zamanının gelmesini bekler. O da işte tam olarak neden pişman? Çünkü kendi ektiğini biçiyor. Kendi ne yaptıysa karşılığında kendi yaptıklarının cezasını çekiyor diyebilirim. Bu yüzden de işte ne ekersen onu biçersin pişmanlığında aklınızdaki kişi şu anda. Evet. Peki karşınıza çıksaydı eğer size neler söylemek isterdi? Bir de ona bakalım. Şöyle ki Yıkılan Kule kartı gelmiş. Bu ilk destede gelmişti. Sanırım sessiz kalan kolektifteki aklınızdaki kişiler gerçekten büyük bir yıkım etkisi yaşamış. İki farklı destede de bu geldiğine göre ne söylemek isterdi kısmında. Dışarıdan bakıldığında hepsi belki çok güllük gülistanlıkmış gibi gözükse de aklımızdaki kişilerin çok büyük bir yıkım, büyük bir kaos, böyle tepe taklak olunmuş, alt üst olmuş durumlar onların hayatında mevcutmuş. İşte size bunlardan bahsetmek istermiş. Sen gidince benim hayatımda çok büyük bir yıkım, çok büyük bir felaket yaşandı. İnşa ettiğim bütün o sağlam temeller yıkıldı demek istermiş. Ve demek istermiş ki size, ya ben seninle barışmak istiyorum. Gerçekten seninle barışmak istiyorum. Ah ben bir eşeklik ettim çünkü zaten buradaki pişmanlığını da gördük. Sen benim için bir imparatoriçeydin. Hayat seni benim karşıma bir fırsat olarak çıkardı. Bunu da değerlendiremedim. O yüzden şu anda da zaten bunun içe kapanıklığını yaşıyorum. Bir şey de diyemiyorum sana. Sessiz kalıyorum. Ama seninle bir karşına çıksam, bir konuşabilsek sana seninle barışmak istediğimi söylemek istiyorum. Çünkü büyücü kartı da çok güzel bir şifa kartıdır. Değişimden, dönüşümden bahseder. Ben değiştim, ben dönüştüm, ben şifalandım, ben artık iyileştim. Ben de o kızdığın, sinirlendiğin kötü huylarımı törpüledim, kendimi iyileştirdim.
Ve aramızdaki bu durum keşke bir sihirli değnek değse de bu büyücünün değneğiyle her şey bir anda düzelse, her şey iyileşse. Aynı zamanda iletişim kartıdır büyücü kartı. Zaten enerjisinin sizinle burada Boğaz çakrasında görmüştük. Konuşmak istediği yoğun bir şekilde. Büyücü de iletişim kartıdır. Ya seninle aslında şu anda o kadar konuşmak istiyorum ki size bunu söylemek istermiş. Ve sen benim için bir yıldızsın. Seni çok güzel, çok çekici, çok alımlı buluyorum. Adeta bir Afrodit gibisin. Benim kalbimin, gönlümün starısın, parlayan yıldızısın. Size bunları söylemek istermiş. Ama benim hayatımda şu anda işte bazı şeyler yolunda gitmiyor. Bazı şeyler şu anda bir kaos ortamı hakim. Ben yaşadığım ortamda, iş yerinde ya da özel hayatımda ya da aile hayatımda bazı sürtüşmeler, kavgalar, tartışmalar, tatsız olaylar içerisindeyim. Benim için de bir şeyler güllük gülistanlık gitmiyor. Zaten yıkılan kulede de gördük bunu. O yüzden birazcık zamana ihtiyacım var. Yoksa ben de seninle barışmak, ben de seninle aramızdaki bütün bu yaşanılan kötü durumlar, olumsuz şartlar düzelsin diye istiyorum, şifalansın, değişsin diye istiyorum ama yaşadığım şu andaki durum buna pek elverişli değil. Öncelikle bu pürüzleri halletmem gerekiyor. O yüzden bana birazcık zaman verebilir misin demek istermiş aklınızdaki kişi. Ve demek istermiş ki sen benim parlayan güneşimsin. Allah'ım ikinci deste bu nedir? İmparatoriçe, yıldız, güneş. Yani aklınızdaki kişi size gerçekten sanırım aşık ve siz onun gözünde büyüleyici bir kadınsınız. Ya da erkeksiniz, bilemiyorum. İzleyen kişilerin yoğun olarak dişil olduğunu düşünerekten kendim de bir dişil enerji olduğum için hitaplarıma takılmayın, siz kendinize göre uyarlayın. Bakın güneş nedir? Evet, seni çocukça, masum, koşulsuz, şartsız bir şekilde seviyorum. Senin de beni aynı şekilde hep yürekten, hiçbir çıkar beslemeden masum duygularla sevdiğini de biliyorum. Sen benim için gerçek aşksın, parlayan güneşsin, içimi ısıtıyorsun, beni sımsıcacık yapıyorsun. Ve <laughs> lütfen beni affeder misin? Senin karşına bir çıksam, bakın barış ve affetme kartları burada alt alta gelmiş. Yani lütfen beni affet, barışalım demek istermiş. Aklınızdaki kişi size eğer karşınıza çıksaydı ve wow, ikinci deste gerçekten yıkılıyorsun. Bakın daha bundan iyisi nasıl mümkün demek istiyorum. Aşıklar kartı ruh eşliliğinden bahseder. Yani diyor ki evet sen benim gerçek ruh eşimmişsin. Ben bunu anladım. Sen benim diğer yarımmışsın. Biz birbirimizin ruh eşiymişiz. Diğer yarısıymışız. Ve Seninle yaşadığım bu duygusal ilişki, sana karşı duygularım hepsi yoğundu ve gerçekti. Sen benim gerçekten aşık olduğum erkek ya da kadındın. Hala da öylesin. Ve ben bu durumu yeniden başlatmak istiyorum. Alfa başlangıçlardan bahseder. Zaten burada da görmüştük sıfırdan bir başlama durumu. Belki işte aynı zamanda Joker şundan da bahsediyor olabilir. Aranızdaki durumu da yeniden sıfırdan baştan başlatmak adına işte birazcık buradaki pasifliğe, bekleyişe, biraz ortalık dinsin, biraz kafamızı toparlayalım, hani bir sakinleşelim. Belki bu yüzden de sessiz kalıyor olabilir. Ama kesinlikle sizden af dilemek, aranızdaki bu durumun iyileşmesi ve barışmak istiyor. Yeniden zaten aşıklar kartı kavuşma, barışma, birleşme bunlardan bahseder. Güneş kartı tarotun en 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 pozitif kartıdır ve çıkan bütün kötü kartların anlamlarını yok etme özelliğine sahiptir. O yüzden ikinci deste gerçekten bayıldım açılımınıza ve son olarak da demek istermiş ki size Kupa beşlisi kartında bakın depresyon ceketini sırtına geçirmiş, böyle karamsarlığa kapılmış. Yani ben de iyi değilim, ben de mutsuzum, ben de depresyondayım, sensiz ben de kendimi iyi hissetmiyorum, ben de üzgünüm deyip böyle hatta biraz arabeske bağlayıp böyle edebi şiirler, cümleler falan kurup hani olayı biraz <laughs> dramatize edebilirmiş kendisi. Peki neye dönüşmesi gerekiyor aklınızdaki kişinin? Hangi konuda şifalanması ve hangi konuda bir dönüşüm sağlaması gerekiyor diye Osho dönüşüm kartlarımdan çektim ve geçmişi bırakmak geldi. Yani geçmişteki yaşadığınız bütün sorunların, olayların, kişilerin hepsinin üzerine bir sünger çekmesi ve geçmişte yaptığı davranışları ve hataları tekrarlamaması, eskiden olduğu kişiyi bırakıp eski kalıplarını, eski düşüncelerini bırakıp geçmişinden sıyrılması gerekiyormuş. Zaten Joker de burada yepyeni sıfırdan bir başlangıca ihtiyacı olduğunu ben görmüştüm ve geçmişi bırakmak da ona tam olarak bundan bahsediyor. Her şeyi arkanda bırak ve yepyeni bir başlangıç yap hayatına ve ilişkine dedi kartlar. Peki ikinci deste için melek mesajı bakalım neymiş? Güvenilir rehberlik. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol dedi melekler. Ve son olarak da sizin ne yapmanız gerekiyor? Size karşı tavsiye kartı çektim. Sınırlar demiş, kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Belki hep siz verici oldunuz bu zamana kadar. Sevdiğiniz için hiçbir şeyine hayır diyemediniz. Hep her istediğini onayladınız, hep kabul ettiniz, hep evet dediniz ve o yüzden hep sizden gitti. Hep verici taraf siz oldunuz. İşte size tavsiyesi meleklerin şu ki siz de kendinize birazcık sınırlar koyun. İnsanlara hayır diyebilecek kadar ilk önce kendinizi sevin dedi. Çünkü ilk başta kendini sevemeyen karşısındakini hiç sevemez. O yüzden her zaman önce merkeze kendimizi koymalıyız.
Şöyle hızlıca bir burç gruplarına da göz atmak istiyorum. İkinci deste için. Ateş grubunu söyleyebilirim. Aslan burcu özellikle yoğun olarak Aslan, Koç, Yay. Su grubu var. Su grubundan balık, balık, akrep, yengeç, ikizler burcunu görüyorum. Tılsımlar var, topraklar var. Yani aslında bütün burç gruplarından var diyebilirim. Çünkü değnekler de çıkmış. Su grubu da çıkmış. Bir tane aşıklar kartımız burada bize ikizleri direkt temsil eder. İkizlerimiz var. Aslanımız mevcut. Ve toprak grubundan da Başak, Boğa ya da Oğlak'ı da söyleyebiliriz. Şu anda gözüme çarpan bunlar. Aynı zamanda su grupları ağır planda demiştim. Bu şekilde tabii ki de bunlar ufak tefek detaylar. Bunlara çok fazla takılmıyoruz. Sadece dipnot olarak belirtmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.